Hemşire abla iyi günler. Ben bir hastanın durumunu öğrenecektim. İrfan Alkara.
Yakını mısınız?
Yakınıyım, şeyim olur, patronum.
Ailesi dışındakilere bilgi veremiyoruz.
Ama olmaz İrfan abi, benim ekmek kapım, karım çocuğum, biz onun eline bakıyoruz lütfen.
Bir şey yapamam, kusura bakmayın.
Hayır yani iyileşmeyecekse ben yeni iş bakayım diye şey diyorum. Karım çocuğum hasta.
Beyefendi diyemem bir şey. Ne oldu beyefendi?
Lütfen.
Bekle bir bakayım ne yapabilirim.
Gir içeri, gir Sait görmesin.
Ne yapıyorsun ya? Bir daha böyle bir şey yapma, tamam mı? Yukarı çıkacaksın sandım.
Korktun mu çok?
E korktum herhalde.
Çok mu merak ettin?
Ya ben seninle ne yapacağım?
Ne istiyorsan buradayım işte.
İyi. Allah'tan Ecevit var da planlar işe yarıyor. Başını belaya sokup hapse girmeyeceksin. Her şey kuralına göre değil mi?
Çok iyi tanıyorsun değil mi Ecevit'i?
Ne demek bu şimdi?
Yok bir şey demek değil. Ben bir ortalığı çalışayım geleyim.
Almıyorlar odasına. Bilgi de vermiyorlar. Her yeri gezdim vallahi bir şey öğreneceğim diye.
Bir şey öğrendin mi?
Maalesef uyanmamış.
<sighs> Gitti falan.
Üzülmeyin. Neler gördük burada biz. Uyanır belki.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hemşire abla. Bak benim istikbalim bu olaya bağlı. Ben sana telefon numaramı versem, sen uyanınca beni arar mısın?
Peki ararım. Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Vay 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 yanına koyayım eve bak.
Ulan yemin ediyorum dizilerdeki gibi ha.
Abartmayın lan.
Yok yok.
Ecevit'in yeni hayatı. Güzelmiş.
Aga bu. Şey mi ya bu ünlü mü bu resim? İstersen biz bunu tuzu okutalım. İbo. Ha? İbo.
Ne dedim? Demedim mi bunun rüş, rüş hamuru vardır diye bundan? Demedim mi? Çık elli kağıdımı. Sen de, sen de, sen de.
<laughs> Yok ya.
Ne yok ya? Hep böyle yapıyorsun. Var işte rüş hamuru. Var işte abi burada. Ha?
Bunlar yolda iddiaya girdi. <laughs> Bilseydim ben de girmezdim. Sen de acaba böyle herifler falan var mı? Hani böyle pro içerken Ecevit Bey?
Gülme vallahi boğarım seni ha. Ben almadım onu, bir sen almış.
Bir sen almış. Vay manita yapmışız. Bir sen.
Kimmiş bu bir sen? Dökül bakalım.
Ya tamam hadi sonra konuşuruz. Ee, seni mi dinliyoruz şimdi?
Vallahi adamın birini bayıltıp evine gireceğiz. Sonra da hiçbir şey yokmuş gibi kasasını alıp dışarı çıkacağız. Bu konuda bir tecrüben var diyorsan buyur seni dinleyelim. O zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi herifin evi ikinci kat. Onun tırmanmak sakat. O yüzden ben kapıdan gireceğim içeri. O iş kolay.
Biz ne yapıyor olacağız o sırada?
Ve siz de kapının dışında bekliyor olacaksınız. Hem maazallah adam ben bayıltana kadar uyanır falan görmesin sizi.
Bayıltmak derken eter falan mı?
Yok kapatacağız gazozuna.
Ne varmış apartmakta? Biz attık oldu. Allah Allah.
Neyse. Kesme sözümü. Kafasını gözünü yarmayacağız yani adamın. Her şeyin bir usulü var. Sait gazı yedi mi bir dakikada sızar. Biz işimizi bitirene kadar da kaldıramaz kafayı yerinden.
Şey de yapalım mı be hacı ha? Yat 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 yat. Ha? Filmlerdeki gibi.
Diyelim bir sorun çıktı. Girdiğimiz gibi çıkamadık evden.
Vay. Sen de az film izlememişsin be aga.
O nereden çıktı şimdi ya?
Hatun tamam senin sevgilin çakı gibi de. Yani bir apartmanın ikinci katından bir arabanın üstüne atlayacak kadar salak değil yani.
Bu mudur?
Bir küçük ayrıntı. Şimdi diyelim biz girdik eve. Açtık kasayı, aldık alacağımızı kanıt manıt. Verdik işte polise, mahkemeye neyse.
Kaç yıl yatacak aga bu adam? Kaç yıl yatacak Şerif?
Ya yeter ama Sarı. Bir sordun, iki sordun susuyorum yeter. Ne konuştuk biz seninle?
Hiç aklınızdan geçmiyor mu? Ha? Böyle bir iki yıl yatıp çıkacak bu adam. Hiç içiniz sızlamıyor mu yani?
Anlaştık biz. Yasa dışı iş yapmayacağız. Adam öldürmek yok, hile yapmak yok dedik. Vereceğiz kaydı adalete. Neyse cezası çekecek Sait.
İşte bunun cezası üç yıl, beş yıl diyorum. Bu adam devlet memuru değil mi? Çağıracak elli tane arkadaşını, onlar da şahitlik edecekler. İyi halden, indirimden bilmem ne bir iki yıl yatacak çıkacak olan buna...
Yapmayacağım. Bir kere suç işledim, o da Zeki için. Bir daha yapmayacağım. Zaten avutup duruyorum kendimi bir kere diye. Onlar gibi olmayacağım ben Sarı. Onlar kadar kötü olmayacağım. Senelerimi verdim ben haklıyla haksızı ayırabilmek için. Çocukluğumda onun hayalini kurdum. Şimdi de öyle yapacağım. Atacağım bu adamı içeri, çekecek cezasını. Kanun ne diyorsa o, o kadar. İşimi kötüye kullanmayacağım bu iş için. Onlar gibi olmayacağım ben.
Bence de. Size bir kötülük yapmışlar. Siz niye bunu miras alıyorsunuz? Niye siz kötülüğü yayıyorsunuz? Verin adalete, neyse cezası versin. Yani...
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Pidecidir. Pide söyledim. Seviyorduk ya eskiden.
Ha.
Sürpriz. Canım ben sushi aldım. Onlara bir şey olmaz ama sizin yemekleriniz soğuyor. Kokuyor da zaten. Hadi geçelim.
Vallahi benim bir suçum yok. Bir sen sürükledi.
Merhaba.
Merhaba. Bir sen değil mi?
Bir sen Tarhan.
Memnun oldum. Ahu ben de. Ee, Ecevit sizden bahsetmişti.
Hmm. Senden bahsetmemişti hiç.